Kendinizi tanıtın da yormayın beni ya. Valla.
Ben Mustafa. Beni zaten biliyorsunuzdur. Aşinasınızdır.
Bayağı aşinalardır.
Bayağı aşinalardır ama beni bilmiyorlar.
Mustafa kendini falan sanıyor galiba.
Nasıl bilmiyorum ya?
Biri hıyar yiyor galiba ya.
Yo.
ASMR veriyor arada biri. Fark ediyorum, çözemedim hanginiz. Bugün en güzel 256 galiba mimari yapı arasından bir tanesini seçeceğiz.
Mustafa.
Beraber oylayacağız. 2'ye 2 olursa hangisini seçeceğimizi o an düşüneceğim. Şu an bir karar veremedim ona. Ki yeter ya.
Kafaya yapalım ya.
Ah.
O da olur.
Hmm. Hmm. Sağ gibi geldi bana ya.
Ha.
Sağ taraf halılardan yapılmış gibi duruyor.
Yani farklı gözüküyor.
Evet. Sağ.
Evet, güzel.
Sağ.
Tamam.
Arkası var gibi evin amına.
Oo, Alcatraz.
Sol.
Buranın hikayesini biliyorsunuzdur herhalde.
Aynen öyle.
Tamam. Musab
Oradan kaçanların hikayesini de biliyorum.
Ben de şakaydı.
yani Şirince mi Alcatraz mı?
Sol.
Nasıl?
Sol.
Alcatraz.
Oo, sol ya.
Abi kesin sol. Çok güzel duruyor.
Sol ya. Adamlar yapmış bu arada sol.
Abu Dhabi.
Ha, ya.
Piramitler.
Ya bu mimari güzel bir yapım bu ya. Allah aşkına.
Değil.
Yapı Kredi Kültür Sanat Kompleksi diyor. Ne alaka ya?
Bunu sormuyorum ya.
Bir de Mısır var abi.
Bunu oylamıyoruz direkt.
Uzaylılar yapmış bu arada piramitleri.
Tamam kardeşim.
Sol.
Sol gibi harbi.
<laughs>
Sol.
Suyu görünce düşüyorum ya. Bir de biraz Haşmetli geldi. Ha geldi gene bize. Sol ya bu sefer.
Aynısı geldi lan.
Sol bu sefer
Bu sefer sol sol.
Sol sol.
Sol ya.
Oo.
Ama yok sol ya.
Bu arada sol sol.
Götünüzü sikeyim.
İyi ya.
Hmm.
O ne?
aşırı net sol.
Aa, toprak askerler. Sol sol.
Sol oğlum. Sağ diyen var. Şeklinden dolayı muhtemelen de sol bu arada ya.
Kim dedi onu?
Sağ diyen kim ya?
Sol.
Ha
Sol.
Kimse sağda mı diyor?
o zaman kendi içimdeki değişik çocuk dedi o zaman. Biraz şey oldu. Neyse. Sol mu?
Koy koy sola git.
Evet sol. Herkes sol.
Aa,
Sağ.
sol da hoşuma gitti benim ya.
Sağ derim ben de.
Mustafa ne diyorsun?
Yani sol da güzel tabii ama
Aa bu stadyummuş. Hala sol değil mi?
sağ.
3 sağ geldi. <laughs>
Bu ne lan?
İnsanlardan yapılmış tapınak.
Aa, bunu biliyordum, bir olay vardı. İçeride bir kapı vardı, tamam mı? Asla açılmıyordu. Açmaya çalışıyor, ölüyordu, öyle bir hikayesi vardı.
Ölenleri de böyle tapınak yap.
Ben sol diyorum.
Öyle bir olay vardı. Ama dümdüz kule yani, sol seçenek.
Ben de sol diyorum.
Sol ya. Sol sol.
Ha, bunun topu da var bak. Şey.
Sağ çok garip duruyor.
Oo topsa sağ.
Kanka bilmiyorum, sağ benim çok hoşuma gitti. Çok böyle
Sağ galiba ya. Tamam.
simetrik, dümdüz.
Şimdi katedral var. Bir de Hyundai'nin motor stüdyosu var.
Sol.
Sol ya.
Sol derim.
Sol sol.
Aa, bunun içine giremiyoruz. Bu sadece böyle gidiyor da.
Bu modern yapılar bana çok ibne ibne geliyor ya.
Bunun bir olayı yok zaten.
İçine giremiyorsak boş biraz.
Yani sağ ya.
Bir tık. Sağ.
Sağ bence de sağ.
Sol. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama sol.
Şimdi böcekler olur ya, onlara benziyor bunun.
Sol ya.
Şey gibi geldi bana da. Kutuların içindeki var ya, pıt pıt eden.
Birkaç tane devasa kabuklu yatmış gibi duruyor.
Misket böcek.
Aa evet.
Sol ya.
Sol, bende sol.
Ha, sol ya harbi.
Sol.
Sol.
Herhangi bir bina.
Sol sol.
Ha, sol.
Net kolej.
Sol.
Sol.
Buna sağ diyen arama açarım.
Sağ.
Sağ çöplük gibi duruyor lan.
<laughs>
Sol ya.
Gidiyorum.
Koy solu.
Ha, tamam. Şimdi kendi aralarında başlıyoruz.
Oo, erken final geldi.
Sağ derim bu arada.
Ben de sağ diyorum.
Sağ ya.
Götünüzü sikeyim, ben sol derdim.
Ya stadyum ya.
Ama ayıp oluyor ya.
Ne olacak stadyum yani. Stadyumdan bir sürü var. Bundan bir tane var.
Yani.
Daha güzel duruyor.
Aa, sol ya.
Buna ben sol derim.
Ben sağ diyorum.
Sol.
Sol ya. Sağdaki de abartılı bir şey değil gibi duruyor.
Sol.
Tamam, sol olsun.
Bütün camilere eliyormuş gibi oluyor.
Soldaki ne olayı var?
Soldakinin ne olayı var diye sorarsan gene cevap veremem de.
Öyle yapmışlar.
He, yapmış adamlar.
Eden projesi.
Sol.
İkisi de güzel.
Sol.
Sol.
Ben galiba malım ya. Mavi ve suyu gördüğüm an işaretliyorum.
Sol ya.
Sağ.
Sağ ya.
Sol.
Mustafa.
Sağ.
Piramit gibi geldi.
Sağ.
Sağ mı?
Piramitler.
Sağ oğlum.
Sağını solunu mu bilmiyorsun yoksa gerçekten bunu mu seçiyorsun sen? Ben anlamadım seni.
Evet onu seçiyorum.
Neyse bir şey demek istemiyorum.
<clears throat> Sol,
Murat.
Sol mu dedin?
sol dedim.
Evet.
Sağ ya.
Sağ.
Sağ diyorum.
Şurada yürüdüğünü düşünsene yani.
Sağ.
Benim şampiyonum o olabilir ya. Oo.
Sol.
Kolej.
Sol galiba.
Bence de kolejim.
Sol sen ne diyorsun?
Sol diyorum.
Ben de müthiş bir kolezyum hayranlığı var.
Ha.
Sol.
Sol ya ben harbi.
<laughs> Beş şapkalı binayı tercih ediyorum.
Sol bu arada ya.
Sol harbi ben geri zekalıyım ya.
Sol.
Sol güzel oğlum ya, Allah Allah sen.
Ya güzel de
Sağ.
Sağ bu.
sağ artık tamam. Boku çıktı sağ.
Sağ.
Kolezyum.
Kolezyum. Tamam. İyi geldi de yeter artık.
Kolezyum evet sol.
İyi peki.
Sağ mı diyecektim?
Biraz sağ dedim herhalde.
Piramit.
Kolejimi çok sevmiyorum.
Sol.
Bunda olsun modernizmin köpekliğini yap.
Piramit de tamam.
Sol.
Tamam. Tamam piramit olsun.
Piramit ya.
<laughs> En güzel mimari yapı en iyi değil ki.
Piramit ya. Biraz da bunu dediğim an 3 tane şeyi bana sokacaksınız gibi geliyor. Ondan
<laughs> Hayır ben de sağ demek istiyorum.
ben, hayır hayır ben samimi sol diyorum.
Ben samimi sağ diyorum.
Sol sol.
2-1.
3-1 oğlum.
3-1 mi?
3-3.
Tamam.
Üç bir oldu. Bir tek sağ diyen benim.
Sadece Murat Saadet.
Sağ. Tamam Kolezyum sağ.
Kolezyum.
Evet.
Ben de sağ diyorum.
Sol bu arada ya.
Ya şurada
Ananızı bacınızı var ya.
Ya niye? Bu kolejim abi işte yeter.
oğlum şurada yürürken ki bir ruh halini psikolojini düşünsene.
Ben solda daha çok etkilenirim.
Oğlum her bir askerin kafasına şaplak ata ata geçeceksin şurada.
Bak sağ da müthiş. Bak ben sana sağ bir şey demiyorum.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> Ruh hastası mısın oğlum? Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ya
Ne bileyim.
Arkadaşlar bu adama ruh hastası mısın diye sormayın. Bu adam ruh hastası.
Değilim.
Bu kadar. Nokta.
bir insanın
Ben o solda yürüsem dolaşsam var ya o yaşanmışlığı bir sezerim.
ya
Benim böyle sezgilerim yok.
Öyle böyle değil. Böyle dolarım ya.
bir insanın hayatındaki yaşam amacı Kolezyum'a gidip Fatih Sultan Mehmet editi paylaşmak olmamalı ya.
Galiba sağ diyeceğim ya.
Daha daha heyecanlı ya.
Sağ sağ. 3-1 şu an. Bas sağa.
Tamam yeter artık sağ ya.
Piramitler.
Piramitler harbi.
Bas sağa.
<laughs> Bu sefer de ben sol diyorum.
3 3-1 mi?
Sağ.
<laughs> Fikrimin önemi kalmadı.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Al. Al buyur. Buyur.
Piramitlerdir ya.
Bir şey diyeceğim
O gizem bile yeter ya.
ama içine giremeyeceksin ki.
Olsun. İşte o gizem de.
Böyle bakacaksın, fotoğrafını çekeceksin, gideceksin.
Sağ sanırım ya.
Sol ya.
Bilmiyorum, düşünüyorum.
3 mü oldu sol?
Bir dakika.
Hayır, 2-1.
Ve hangisine gidip gezmek isterim diye düşünüyorum.
Ne oluyor?
Terrakoto.
Beyler ben oyumu değiştiriyorum.
Evet, manyak gibi
Oyumu değiştirdim, ben Mısır piramidi diyorum. Ben bunları biraz daha hani ölüye çalan zombi gibi daha korkunç bir şey zannediyorum.
hepsinde heykeli yapılmış.
Sol ya. Ne oldu?
Bir sürü var bunlardan.
Tamam sol diyorum. Sol bir. Devam. Söyleyin. Sesiniz gitti Arda.
Bir internet geldi.
Bizim internetten koptuk geldi.
Şu an iyi miyiz?
Evet, şu an sıkıntı yok.
Şu an
Tamam piramit sanırım.
Evet ya, Prens sol.
Tamam piramit kazandı.
Harika.
iyi yap.
Yazıklar olsun.
Yazıklar mı olsun?
<laughs> İnsan seçmiş baksana birinciliği, ikinciyi, üçüncü.
Barcelona. Bu bize çıkmadı ama.
Ya bunlar şansa mı çıkıyor? Bu ne?
Tabii tabii.
Tümünü seçmedik ya 256.
Bak Machu Picchu falan var. Bunlar gelmedi bize.
Oha. <laughs> Machu Picchu.
Evet, bunlar yok.
Öyle, öyle okumuyor mu oğlum?
Lan piramitler oltaya girmiş.
Sümela Manastırı falan.
Sümela Manastırı gelmedi ya.
Gittiniz mi buraya?
Bu çok mistik bir yapı ya.
Yok hayır.
Niye gitmiyorsunuz oğlum? 3 yıldır orada yaşıyorsunuz.
Bir tık mallık bizde.
Adam haklı beyler.
Yani gitmiyoruz. Gidek mi?
Gitseniz oğlum manyak.
Hadi hadi yarın gidelim.
Gidelim abi.
Sizin ara tatilde sizin oraya gelmeyi düşünüyorum ya.
Ne diyorsun?
Buyur.
Ha, bu ne? Katedral bizde bir olmaz muhtemelen ya.
Yok. İlk ona girmez
Ama
Ben vallahi o tarz yapıları normalde çok seviyorum ama siz hep modernleri seçiyorsunuz.
herhalde. Oha bu çok güzelmiş.
bu birdi bu arada bende.
Bu harbi güzelmiş.
Babil'in asma bahçesi. Millet 6.ya koymuş onu. Evet tamam yeter bu kadar. Daha küfür keseceğim aslında. Hadi hoşça kalın. Ben Valo geçiyorum. Gelecek var mı?
Kaçta kaç?
Olabilir.
Gelmem ben ya. Eyvallah.
Ben bu akşamlık yok.
Tamam Mustafa. Valo geçiyoruz bundan sonra hemen.